ve öğretmenlikle alakalı kitap yazmaya karar verdim. Öncelikle müsveddeler halinde yaklaşık üç aylık bir e, çalışma e, sonunda müsvedde olarak kitabımı oluşturdum. Tabii bir buçuk yıl bunun yazma süresi. Bir buçuk yıldan evvel ben yedi sekiz yıldır kitap yazmayı düşünüyorum. Bu yolda araştırmalarımı, okumalarımı, öğretmenliğimdeki deneyimlerimi ve öğretmenlerimizin deneyimlerinden e, faydalanarak yedi sekiz yıllık bir çalışmanın ürünü diyebilirim. Ama yazmayı sorduğunuz için bir buçuk yıllık bir e, çabanın ürünü. Tabii oğlum Ulaş e, şu anda o da annesiyle beraber bu yayını takip ediyorsa, oğlum Ulaş e, bir buçuk yıl önce dünyaya geldiğinde tabii ki de bebek olunca haliyle bu işlere e, ara vermek birazcık zorunda kalıyorsunuz. E, salgın süreciyle beraber ben bu müsveddeleri toplamaya e, başladım. Salgın sürecini fırsata dönüştürerek üç aylık sürede yazdığım müsveddeleri de toplayarak kitap haline e, getirdim Nurcan'a.
Çok güzel hocam, çok güzel bir e, eser ortaya çıkarmış. Hocamızı dinlediniz, gördünüz, harika bir kitapla ve harika bir yazarla karşı karşıyayız şu an. E, lütfen e, bu kitabı şimdi ara verdiğimizde lütfen pembe vagonlar nokta com internet sitesinden Liderim Öğretmenim isimli kitabı e, lütfen sipariş. Gerçekten biz de öneriyoruz. Arkadaşlar e, kitap gerçekten çok güzel bir kitap. Yani hocam sen beni net görebiliyor musun? Arkadaşlar benim e, ekranımın donuk olduğunu söylüyorlar.
E, diğer yayında da biraz bulanıktınız Nurcan Hanım. Şu anda da kendimi ben net görüyorum ama sizi e, bulanık görüyorum.
Neden böyle bir sorun yaşıyorum ben ya? Her seferinde bu bana oluyor ama. Başka arkadaşlar girdiğimde hiçbir şey yok. Bende var sıkıntı. Şimdi arkadaşlar e, hocamız e, Erkin Saçar arkadaşlar, yazarımız, e, değerli yazarımız Erkin Saçar.
Evet.
E, bunu ben şimdi buraya yazacağım tekrardan. Beni net göremiyorsunuz ama inşallah ikinci yayında, ikinci yarıda e, güzel görünürüm. E, burada yazıyorum internet adresimizi. Sevgili İbrahim de e, sürekli yazıyor zaten, arada bir geçişler yapıyor burada. Yazıyorum pembe vagonlar nokta com arkadaşlar. Lütfen girip siparişlerinizi oluşturun. İkinci yarıda hocamız e, adınıza imzalasın ithaflı olarak. E, güzel bir kitap, güzel bir eser. E, az önce Sibel hocamızla da yayında söyledik. E, bir sigaraya veriyorsunuz veya bir kahveye veriyorsunuz, bir çaya veriyorsunuz. E, yani kitap çok değerli. Bir eğitimci var karşınızda. E, kitabın içeriği çok güzel bir kitap. Ben bile e, bu kitabı çok merak ettim. E, okumak isterim.
Teşekkür ediyorum.
Okumak isterim.
E, gerçekten güzel eserler üretiyorsunuz. Ben de dediğim gibi takılmışız bir klasiklere, eski yazarlara. Nedense mantığımız e, yeniliklere açık değiliz. Eskiden vazgeçmiyoruz nedense. Böyle bir e, sistemimiz var, böyle bir sıkıntımız var bizim toplum olarak bu. E, İnsanlar kitaplara karşı duyarsız hocam.
Evet.
Bu da eğitimcilerden kaynaklanıyor sizce, doğru mudur hocam? Bir de aileler. Sizce en büyük faktör nedir? Liderim, öğretmenim e, bu konuda bir şeyler söylüyor mu bize?
Şimdi liderim, öğretmenim tabii ki de yani klasik olacak ama eğitim bir bütündür, bir sistemdir Nurcan Hanım. Yani eğitimin paydaşları var. Eğitimi e, oluşturan paydaşlar kimlerdir? Öğretmendir, velidir, öğrencidir. Ama ben her zaman şunu söylüyorum. Biz öğretmen olarak e, yani belki de yayını dinleyen öğretmenlerim belki de bana e, hak vermedikleri nokta olabilir. Ama ben ısrarla şunu söylüyorum. Bizler öğretmen olarak kendimizi toplumun önderi, toplumun öncüsü olarak görmeliyiz. Yani öncelikle iş bizde bitiyor. Yani sistemi eleştirmek, sistemi eleştirmek.
Kesin.
Şunu söyleyeyim size, çok kısa şunu anlatayım Nurcan Hanım. Geçen bir okul müdürümü e, ziyarete gittim. Sağ olsun okul müdürüm e, okulundaki Türkçe öğretmenlerinin tamamına yirmi iki tane Türkçe öğretmeniyle Türkçe zümresine e, kitabımdan hediye etti. İmzalı olarak hediye etti. Orada bir söyleşi ortamı oluştu. Konuşuyoruz. E, eğitim hakkında konuşuyoruz, sohbet ediyoruz. Öğretmenlerimizden biri. Burada kim olduğu önemli değil. Düşünceyi ben burada anlatmak istiyorum. Düşünce olarak öğretmenimiz şunu söyledi.
Evet.
Hocam, kitabınızı okuyacağım. Kitabınızı okuduktan sonra değerlendireceğim. Ancak ben size şunu sormak istiyorum.
Evet.
Kitabınız sistemi eleştiriyor mu? Kitabınız öğretmenlere yüklenen ağır sorumlulukları eleştiriyor mu? Mesleğe yeni başlamış bir öğretmen arkadaşımızdan bahsediyor. Dinledim, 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 dinledim. En sonunda durdum. Fikrinizi merak ediyorum dedi. Gülümsedim. Dedim ki sayın hocam, bu anlattıklarınızın hepsi ayrı bir kitap konusudur. Ayrı bir durumdur. Peki hocam, biz burada yarım saattir, bir saattir sohbet ettik. Sizin anlattıklarınızda çocuk nerede?
Evet.
Çocuk nerede? Yani bizim derdimiz ne Nurcan Hanım? Öğretmen olarak önce bizim derdimiz ne? Bizim derdimiz çocuk mu? Vatanın geleceği mi? Önce yani bizim bu bayrağı elimize almamız lazım. Bayrağı elinize al, bayrağı elinize almazsanız, sistemi eleştirirseniz sistem değişmez.
Kesinlikle.
Sistem bireyin kendisidir. Her öğretmenin dersine girdiği öğrenciler sistemin kendisidir. Birey kendisini önce değiştirmesi gerekiyor.
Yani bizim kendimize önce değer vermemiz gerekiyor Nurcan Hanım.
Kesinlikle.
Yani eğitim sisteminde ben şuna inanıyorum. Öğren, öğretmensem, öğretmensem dersine girdiğim şu an yüz elli iki yüz öğrencim var. yüz elli iki yüz öğrencimin sorumluluğu bende. Müdür yardımcılığı da yaptım veya müdürlük yapmadım ama nasip olursa idare görevine geçtiğimde bu kez düşüncem ne olacak? iki bin üç bin öğrencimden mi sorumluyum? iki bin üç bin öğrencimin sorumluluğu bende. Öncelikle bunu hissetmemiz lazım.
Kesinlikle. Sorumluluk gerekiyor hocam.
Televizyonlarda, evet, şimdi e, Nurcan Hanım yine e, salgın, salgın sürecindeyiz. Salgın sürecinin içinde birçok olumlu birçok olumlu öğretmenimizi de e, gördük. Sizler de görmüşsünüzdür. Ben bir iki tane örnek vereyim size. Öğretmenimiz doğuda, doğuda herhangi bir ilde, ilini hatırlamıyorum, yalan söylemeyeyim. Doğuda bir ilde çalışıyor. Buradaki öğrenciler E B A'ya erişim yok. İnternet, bilgisayar, tablet vesaire yok. Öğretmenin beyaz tahtasını eline alıyor. Köydeki ev ev dolaşıyor. Çocuklara ders anlatıyor. İşte bize böyle öğretmen lazım. Öğretmenimiz arabasının arkasına, öğretmenimiz arabasının arkasına okuma kitaplarını koymuş. Öğrencilerine kitap götürüyor. Bize böyle öğretmen lazım. Yine şunu söyleyeyim. Ben kitabımı e, aynı zamanda kamu ajansında da köşe yazarlığı yapıyorum dedim size. Kitabımın tanıtımıyla alakalı kamu ajansa bir yazı yazdım. Liderim öğretmenim diye. Ertesi sabah erken saatte uyandım. Sağ olsun bizim e, oğlan erken saatlerde uyandırıyor. Gece yarısı da uyandırıyor. Telefonuma bir bakayım dedim. Sabah altı buçuk Nurcan Hanım bir mail gelmiş. Mail, mailde şu yazıyor. Merhabalar kıymetli Erkin Hocam. Kitabınızın çıktığını kamu ajanstaki e, yazınızdan öğrendim. Biz öğretmenlerimizle her ay, bir öğretmenlerimizle her ay kitap okuması yapıyoruz. Bu ay sizin kitabınızı okumak istiyoruz. elli beş adet kitabınızdan istiyorum. Siirt Kurtalan Anadolu İmam Hatip Lisesi. İrfan Bayram Hocam. Buradan selam ve saygılarımı gönderiyorum. Bu da müdür. Müdür sabahın altı buçuğunda okulundaki öğretmenlerine kitap okumak için, okutmak için, hep beraber okutmak için, hep beraber öğrenmek için, meslekte sürekli gelişime açık oldukları için bunun derdine düşmüş. İşte bize böyle eğitimciler lazım. Yine e, Giresun'da bir öğretmen, Giresun'da bir müdür, e, Instagram'dan bir yorumumu görmüş. E, Sayın Valimiz Aksaray Valisi Hamza Aydoğdu'nun e, fotoğrafının altına bir yorum yazmışım. Oradan hareketle e, benim kitabımı görüyor. Diyor ki kitabınızdan almak istiyorum. Ben eğitimle ilgili çıkan tüm kitapları e, okumak istiyorum. Bu da bir okul müdürü. Bize böyle idareciler lazım Nurcan Hanım. Eğitimi sahiplenecek, ülkesini sahiplenecek, boş boş sistem eleştirecek değil. Önce ben ne yapabilirim? Üstad Necip Fazıl'ın dediği gibi başta da söyledim. Tomurcuk derdinde olmayan tek ağaç odundur. Öncelikle bizler tomurcuk derdinde olmalıyız.
<laughs> Çok güzel söylemiş ama gerçekten.
Evet.
Tomurcuk derdinde olmayan tek neydi hocam?
Tek tomurcuk derdinde olmayan tek ağaç odundur.
Tek ağaç odundur. Evet arkadaşlar, biz de e, şimdi bir tomurcuk derdinde olalım. Odun olmayalım lütfen.
Evet.
<laughs> Şimdi ben bir yandan diğer yayına baktım da kendimi çok kötü gördüğüm için bir şok oldum şu an. Şimdi sevgili arkadaşlar, yazarımız e, Erkin Saçar, Liderim Öğretmenim isimli kitabın yazarı arkadaşlar. E, burada kitapları şu an pembe vagonlar nokta com adresinden bu kitaba ulaşabilirsiniz. Harika bir kitap. İkinci yarıda yazarımız bizzat imzalayacak, kaleminden ithaflı olarak bizzat sizler için imzalayacak. Ee, sevgili İbrahim Töbay arkadaşımız da buradan geçiyor zaten. w w w nokta com nokta pembe vagonlar nokta com Liderim Öğretmenim kitabını imzalı alabilirsiniz. Evet, e, sevgili İbrahim e, destek oluyor bize buradan arkadan. E, şimdi arkadaşlar biz e, bir mola vereceğiz hocamızla. Bir, hocam bir yirmi dakika mola verelim.
Tabii ki, tabii ki Nurcan Hanım.
Arkadaşlar bu sırada sipariş, e, sipariş etsinler, sitemizi bir ziyaret etsinler. Ben de yazayım burada. Sevgili arkadaşlar, Erkin Saçar hocamızı dinledik. E, ikinci yarımızda tekrar dinleyeceğiz kendisini. E, birçoğunuz kendisini tanıyorsunuz, birçoğunuz tanımıyorsunuz. E, ve ben de sizlerin vesilesiyle ilk kez kendisini tanıyorum. E, çok iyi oldu. Tanıdığıma çok mutlu olduğum karakterlerden, kişiliklerden biri. E, eseri de çok güzel.
Teşekkür ederim.
E, çok merak ettiğim bir eser. Şuraya yazalım. Bir ara verelim. Arkadaşlar, Liderim Öğretmenim isimli kitabı lütfen e, pembe vagonlar nokta com adresi üzerinden sipariş yapın. E, yazarımızla da biz burada bilgi vereceğiz. E, diğer Sibel Yıldız hocamızı gördünüz, izlediniz. İmza etkinliği yapacağız arkadaşlar. Tabii, hocam son olarak yayını kapatmadan önce, e, ara vermeden önce sizden yine son sözlerinizi alalım.
Tabii son olarak yine şunu söyleyeyim. Benim her zaman e, öğretmenliğimde temel felsefe olan bir sözle e, birinci yarıyı kapatalım. E, kıymetli meslektaşlarıma, özellikle öğretmen ve öğretmen adaylarına öncelikle söylediğim söz şu. Bir öğrencinin kalbine girmeden beynine asla giremezsiniz. Kalbine giremediğiniz hiçbir öğrenci size ne kulaklarını ne de ağzını açacaktır. E, bununla birinci yarıyı kapatmış olalım.
Çok güzel bir söz hocam. Bir daha bu bir daha alalım o cümleyi, son cümleyi.
Bir kez daha, tabii ki bir kez daha söyleyelim. Bir öğrencinin kalbine girmeden beynine asla giremezsiniz. Kalbine giremediğiniz hiçbir öğrenci size ne ağzını açacaktır ne de kulaklarını açacaktır.
Kesinlikle öyle. Kesinlikle.
İşin özü, işin özü sevmek, sevgi, ilgiyi, ilgi, bilgiyi, bilgi, başarıyı getirir Nurcan Hanım. Başarının temelinde sevgi vardır. Koşulsuz sevgi.
Ee, idealist bir öğre- yani yazarlığınız harika. Ee, bizim hani önümünde e, düğme ilikleyeceğimiz eğitimcilerdensiniz. Yani gerçek bir eğitimci.
Teşekkür ederim.
Yani bunları görebilmek, sizler gibi eğitimcilerle e, karşılaşmak bizim için de gurur ve onur verici. Çünkü e, eğitim sistemini sürekli e, eleştirirken e, eğitimini, işini hakkıyla yapan gerçek anlamda eğitimcileri de mutlaka göz ardı etmememiz gerekiyor. Canla başla çalışan. Ama ne yapıyoruz? Hepimiz yalnızız. Güzel bir projede de yalnızız. Ee, mesela düşünün ya siz bir hocam.
Evet.
Herkesi arkasınıza alırsınız. Müdürün kapısına tıkladığınızda arkanızı döndüğünüzde boşsunuz, değil mi?
Evet, evet.
Hayat böyle bir şey. Arkadaşlar biz artık bu düzene bir son verelim lütfen. Şu an yaptığımız şey kitap ve kültür etkinliği. Karşımızda idealist bir hocamız var, yazarımız var. Harika da bir kitap yazmış, Liderim Öğretmenim. Hepinizin çocuğu var, yeğeni var, e, vesaire vesaire. Herkesin etrafında eğitime ihtiyaç duyan insanlar var, gençlerimiz var. Şimdi ben yayınımı kapattığımda w w w nokta pembe vagonlar nokta com adresinden Liderim Öğretmenim isimli kitabı sipariş edip e, biz yirmi dakika sonra burada olacağız. Yazarımızla sizin sipariş ettiğiniz kitapları imzalayalım. Direkt internet sitemize yönlendiriyoruz sizleri. Hocam çok teşekkür ederiz. İkinci yarıda tekrar görüşürüz.
Ben teşekkür ediyorum.
yirmi dakika sonra buradayız. Şu an saat kaç? on altı elli beş, on yedi, on yedi kaçta oluyor yirmi dakika hocam?
on yedi on beş.
on yedi on beş gibi e, tekrar karşınızda olacağız arkadaşlar. Bu sürede sizleri pembe vagonlar nokta com'a e, lütfen bir ziyaret etmeniz için yönlendiriyorum. Liderim, Öğretmenim isimli kitabın yazarıyla karşı karşıyayız ve kitaplarını imzalayacağız arkadaşlar. İkinci yarıda görüşmek üzere. Çok teşekkür ederiz. Hocam görüşmek üzere. Ben de şu